Sizden olan emir sahiplerine itaat edin ayetindeki emirler kimler?
Ulu'l emr kimdir?
Ulu'l emr.
Cumhurbaşkanına itaat etmek farz mıdır?
Hocam, ulul emir dendiği zaman aklımıza ne gelmesi gerekmekte?
Ulul emr. Anlatabiliyor muyum?
يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ.
Ehl-i Beyt Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bizlere uymamızı emrettiği, uyacaksınız dediği ailenin adıdır. Allah'ın emrettiği, uymamız gerektiği ailenin adı ne? Ehl-i Beyt. Kusura bakmayın, ben bunları kafamdan söylemiyorum.
Nisa suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimede iman sahiplerine önce Allah'a itaat emrediliyor. Mümin bir kişi için tüm itaatler Allah'ın itaatine dönmeli, her türlü rehberlik ondan kaynaklanmalı ve onun emirlerine uygun olmalıdır. Zira tekvin aleminin maliki ve hakimi O'dur. Bu yüzden bütün malikiyet ve hakimiyetler onun fermanıyla olmalıdır. Bir sonraki merhalede peygambere itaat emrediliyor. O öyle bir peygamber ki masumdur ve heva hevesine göre konuşmaz. Allah'ın yeryüzündeki temsilcisidir ve sözü Allah'ın sözünden başka bir şey değildir. Bu makamı da ona bizzat Allah'ın kendisi vermiştir. Allah'a itaat onun zatının yaratıcılık ve malikiyetinin bir gereğidir. Ama peygambere itaat Allah'ın emrinin bir sonucudur. Başka bir ifadeyle Allah'a itaat bizzat farzdır. Peygambere itaatin farziyeti ise bilgayridir. Yani Allah'ın emriyledir. Ve belki de bu yüzden itaat kelimesi ayette iki kere tekrar edilmiştir. Üçüncü merhalede ise ulu'l emre itaat emri veriliyor. Peki herkesin farklı bir görüş belirttiği ancak apaçık olan ulu'l emr kimlerdir? Ulu'l emrin kimler olduğu konusunda müfessirler arasında değişik görüşler mevcuttur. Bunlardan en yaygın olanları ise şunlardır. bir. Bazı ehli sünnet müfessirlerine göre nerede ve ne zaman olursa olsun bütün yöneticiler emir sahibidir. Onlar bu konuda herhangi bir istisna yapmamışlardır. Bu görüşün neticesi şudur. Müslümanlar ne olursa olsun tüm yönetim şekillerine ve yöneticilere itaat etmek zorundadır. Ancak bu tefsir hiçbir şekilde ayetin içeriğiyle ve İslam öğretilerinin ruhuyla uyuşmamaktadır. Çünkü her türlü yönetim şekline kayıtsız ve şartsız uymayı Allah'a ve Resulüne itaatle aynı kefede görmek mantıksızdır. iki.
El-Minar, Fi Zilalil Kur'an ve benzeri tefsirlerin yazarlarına göre ulul emirden maksat halkın temsilcileri, yöneticiler, alimler ve halkın tüm işlerine bakan sorumlulardır. Ama İslam'ın emirlerine aykırı olmamak koşuluyla onlara itaat farzdır. üç. Bazılarına göre ulul emr, maneviyat ve düşünce sahibi yöneticiler yani alimler ve bilginlerdir. Onlar adil olmalı, kitap ve sünneti iyi bilmelidirler. İkinci ve üçüncü tefsir ise ayetin bütünüyle uyuşmamaktadır. Zira yöneticilere, alimlere ve bilginlere uymanın şartları vardır. Örneğin kitap ve sünnete aykırı sözleri olmamalıdır. Dolayısıyla haktan saparlarsa onlara itaat farz olmaz. Oysa ayet ulul emri hiçbir şarta bağlamamıştır ve biz bu şartı kafamızdan da uyduramayız. dört. Bazı ehli sünnet müfessirlerine göre ulul emirden kasıt Hulefai Raşidin yani dört halifedir. Onlardan başka kimse ulul emir değildir. Dolayısıyla onlardan sonraki zamanlarda ulul emir yoktur. Dördüncü tefsirin manası şudur. Günümüzde Müslümanlar içinde ulul emir olacak kimse yoktur. Ancak böyle bir sınırlamanın herhangi bir delili de yoktur. Ayrıca üçüncü tefsirdeki sakınca bu tefsir için de geçerlidir. beş. Bir başka grup müfessirse peygamberin sahabilerini ulul emri olarak kabul etmektedirler. altı. Ulul emir için verilen ihtimallerden bir diğeri ise İslam ordularının kumandanlarıdır. beşinci ve altıncı tefsirlerin de sakıncası aynıdır. Yani bu sınırlamaların hiçbir delili yoktur. Herhangi bir sebepten dolayı haktan saparlarsa onlara uyulmaz. Halbuki ayet emir sahiplerine itaatin bizzat peygambere itaat olduğunu vurguluyor. yedi. Şii müfessirlerinin tamamı ulul emrin on iki imam yani Ehl-i Beyt imamları olduğunu söylüyor. on iki imam Allah ve peygamberi tarafından İslam toplumunun maddi ve manevi tüm yönlerine yöneticiler olarak atanmışlardır. Onlardan başka hiç kimse buna ortak edilmemiştir. Ancak onlar tarafından iş başına getirilen kişilere de bazı şartlarda itaat gereklidir. Bu itaat onların ulul emri olduklarından dolayı değil, ulul emrin temsilcileri olduklarından dolayıdır. Sonuç olarak az önce belirttiğimiz tefsirlere maruz kalmayan tek tefsir yedinci tefsirdir. Yani ulul emr Ehl-i Beyt imamları olan on iki imamlardır. Zira bu tefsir ayetten çıkan tartışmasız itaatin farz olmasıyla tamamen uyuşmaktadır. Çünkü Yüce Allah Ahzab suresi otuz üçüncü ayeti kerimede Ehl-i Beyt'in tertemiz ve günahsız olduğunu buyurmuştur. Bu yüzden onların emrine itaat, peygamberin emrine itaat gibi farz olacaktır. Öyleyse bu itaat onun itaati seviyesinde olmalı ve itaat eden ifadesi olmadan Resul'e bağlanmalıdır. Sözün özü şudur. on iki bin sayfalık Ehl-i Beyt külliyatının yazarı merhum Profesör Doktor Haydar Baş'ın da dediği gibi Ehl-i Beyt'e uymak farzdır ve İslam'ın bir gereğidir.